Öbür taraf açık kalıyor.
Neyse, şu dernek midir nedir neyse bir an önce görüşelim de alacaklarsa alsınlar şu eşyaları. Hemen şurada dediniz, dakikalardır yürüyoruz. Daha çok var mı derneğe?
Yo, geldik sayılır. Bu yolun sonunda.
Ah! Hay Allah! Şu rezalete bak. Ne yapacağım ben şimdi?
Silersiniz bir şey olmaz.
Of, ne işim var benim buralarda ya? Ben şuradan bir mendil bakayım. Gel buraya küçük hırsız.
Ya bırak, ne yapıyorsun?
Bedavadan yaşıyorsun ha. Benim evimde kal. Marketten hırsızlık yap. Oh! Yürü bakalım, derdini polise anlatırsın.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz?
Hah, işte siz de şahitsiniz. Son anda yakaladım bu fareyi.
Hanımefendi lütfen bırakır mısınız çocuğu?
Nasıl? Size bu çocuk hırsızlık yaptı diyorum.
Hanımefendi sakin olun, sakin olun. Onların parası ödendi. Toptan ödendi.
Nasıl yani?
Erzakların parası hanım tarafından ödenmişti.
Hanım mı?
Allah yattığı yeri cennet etsin. Her yere yetişirdi. Bizimle anlaşması vardı. Feride her zaman gelir buraya. Dernek için ne gerekiyorsa alır. Siz buraları bilmiyorsunuz galiba.
Evet, bilmiyorum. Ve öğrenmeye de niyetim yok.
Pardon hanımefendi. Aldığınız mendilin parasını ödemeyecek misiniz?
Ya.
Ne biçim yer burası? Bir an önce görüştürün şu adamla beni. İşim gücüm var benim.
Buyurun.
Bunlar çok güzel ya.
Afiyet olsun.
Buyurun. Oo Salih, nasılsın?
İyidir ustam, kolay gelsin.
Sağ ol. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Fazla vaktim yok. Benim köşkte atılacak eşyalar var. Salih sizin ilgilendiğinizi söyledi.
Tabii. İhtiyacı olanlara ulaşmasını sağlarız. Siz köşkün sahibisiniz demek. Hanımın nesi oluyorsunuz?
Vallahi ben hanımın kim olduğunu ve evimde ne aradığını bilmiyorum. Zaten artık bir önemi de yok. Yakında ev yıkılacak.
Nasıl yani? Orası tarihi eser diye biliyorum ben.
Bir yanlışlık olmuş. Neyse. Siz bu eşyaları ne zaman alırsınız?
En yakın zamanda alırız.
İyi. Ben bir değer tespiti yaptırır, fiyatı size bildiririm. Vereceğimiz hesaba geçersiniz.
Bağışlıyorsunuz zannetmiştim.
Neden bağışlayayım ki? Hayır kurumu olan sizsiniz. Satın aldıktan sonra istediğiniz gibi dağıtırsınız. Bana çabuk bir cevap verirseniz sevinirim. İyi günler.
Efendim. Çözüldü mü yıkım meselesi? Güzel. Hiç vakit kaybetmeyin. Güler'in iznine gerek yok. Onu sonra da hallederiz. Tamam.
Canım Feride. Feride.
Nerede o küçük yılan? He? Cehenneme gitsen bulurum seni. Çık dışarı! Sağa sola ekmek dağıtıyorsun yine he? Ulan ben sana bir daha oraya gitmeyeceksin demedim mi? Neredesin lan? Çık ortaya! Vay vay, gel buraya yılan seni. Ben sana çalışacaksın demedim mi? He?
Süleyman! Süleyman yapma yeter artık, el kadar çocuk günahtır.
El kadarmış. Bitti işte. Seni koruyacak hanım teyzen de yok.
Süleyman!
Çalışacaksın bundan sonra.
Süleyman dur ne olur yapma yalvarırım.
Çekil be!
Neden beni bırakıp gitti? Ben ne yapacağım şimdi? Ne olur geri gel. Ya da beni de yanına al.
Dur, korkmana gerek yok. Sen nasıl girdin buraya?
Kapıdan.
Salih mi aldı seni içeri?
Ben kendim girdim. Salih abi görmedim. Sen nasıl girdin?
Burası benim evim.
Burası hanım annemin evi. Senin değil.
Bu odada mı yaşıyorlar? Al şunu da yüzünü sil. Niye ağlıyorsun sen?
Üvey babam beni çok dövüyor. Hanım anne olsaydı buna izin vermezdi. Niye gitti ki? Çok özledim ben onu.
Sen bu fotoğraftakileri tanıyor musun?
Sen bunu nereden buldun? Bu hanım annemin kocası Bülent amcayla kızı Feride'nin fotoğrafı.
Hayır. Hayır. Ne saçmalıyorsun sen? Defol git buradan. Defol git bu evden. Çabuk git bu evden. Benim annem yok. Anladın mı? Yok benim annem.